Değerli izleyenler, Bir Nefes Sağlık programına hoş geldiniz. Bugün aile danışmanı Ebru Özer Özkul'la beraberiz. Ebru Hanım'la birlikte bugün sizlere aile içi ilişkileriyle alakalı güzel bir program yapacağız. Ebru Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz?
Bizler de çok teşekkür ederim. Ebru Hanım, bugün biz aile içi ilişkilerle ilgili sizin misafiriniz olduk. Şu an Ebru Hanım'ın ofisindeyiz değerli izleyenler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Denizli Saltak Caddesi'nde Kurşunlu Cami karşısında Ebru Hanım'ın yeri. Tabii konuya geçmeden önce, ben aile içi ilişkilerine geçmeden önce sizi bir tanıtmak istiyorum. Denizli'nin tanınmış aile danışmanlarından birisiniz ve nihayetinde bizi ilk kez izleyen izleyicilerimiz de olabilir. Kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Evet, 46 yaşındayım. Denizliliyim. Özellikle bunu üstüne basa basa söylemek istiyorum. Gurur da duyduğum bir durum. Lisans eğitimimden sonra aile danışmanlığı eğitimi aldım. Daha sonra İstanbul Gelişim Üniversitesi'nde klinik psikoloji yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Burada çalıştığım işte meme kanseri kadın hastalarda şemaları ve depresyonları arasındaki bir ilişkiyi çalışmıştım yüksek lisans tezi olarak. Ondan sonrasında aşağı yukarı 6. yılım Saltak'taki yerimde aile danışmanlığına devam etmekteyim. Sonrasında Doğuş Üniversitesi doktora programına başladım.
Evet.
Ve halen devam etmekte. Öğrenciliğim de bir yandan da devam etmekte. İki tane çocuğum var. Biri 26 yaşında veterinerlik fakültesini doktorasını yapan bir kızım var. Diğeri de üniversiteye hazırlanan bir kızım daha var, 18 yaşında.
Evet.
26 yıllık evliyim ve Denizli'de psikoloji zirvesini yapan, organize eden, düşünen ve bunu hayata geçiren insanlardan biriyim.
Evet.
Yani proje bana ait. Tabii ki çok değerli arkadaşlarım var, hocalarım var, meslektaşlarım var yanımda olduğunu hissettiğim diyeyim. Çok teşekkür ediyorum onlara da bu vesileyle.
Denizli'de yapılan ilk zirveydi. Bu arada bu sizin kurumunuzla ilgili.
Evet, psikoloji zirvesi adına evet gerçekten Denizli'de yapılan ilk zirveydi. Tabii ki zirveye devam etmek isterdi. Geçen 14 Mart'ta yapmıştık ama 14 Mart'tan sonra tüm pandemi vesilesiyle organizasyonlar kapandığı için şu anda tabii ki bunu ikincisini yapamadık.
Evet. Evet, önümüzdeki süreçte ama o projelerde var galiba.
Evet, evet muhakkak ki.
Evet, Ebru Hanım, bu aile içi ilişkilerde işte kıskançlıklar, aldatmalar, bu konuyu ben bugün biraz gündeme taşımak istiyorum da.
Hı hı. Hı hı.
Kıskançlık deyince biz ne anlıyoruz? Ayrıca insanlar neden kıskanç hissediyorlar kendilerini?
Evet, bir kere kıskançlığın doğal bir duygu olduğunu özellikle üstüne basa basa ifade etmek istiyorum. Kıskançlık doğal bir şey. Yani işte versiyonları var, haset gibi filan ama burada ikili ilişkilerde, daha çok partner ilişkilerinde sahiplenmeci bir tavır olarak görüyoruz kıskançlığı. Şimdi ilk etapta işte seven insan kıskanır diye bir künt yapı var biliyorsunuz. Hani sevgiyle çok özdeşleştiriliyor kıskançlık ve fakat bunun çok sevgiyle çok bağlantısı kalmıyor. Yani olan sevgiyi de sonrasında bitirdiğini biz şahidiz. Çünkü hikaye patolojik kıskançlığa doğru gidiyor. Ne demek patolojik kıskançlık? Kişi partnerinin onunla ilgili, yani onun arkasından bir iş çevirmediğiyle kesinlikle ikna olamıyor. Yani ikna edici bir sürü şey olsa da mesela teknoloji bu konuda insanlara çok hani bu anlamda ilişkilerin çok içine girmiş durumda. Biliyorsunuz ki böyle uygulamalar var, hani nereye gittiğini, ne yaptığını gösteren uygulamalar var, telefon aplikasyonları var. Dolayısıyla hani buna rağmen arkasından iş çevirdiğini düşünen patolojik kıskanç insanlar var. Tabii bu ilişkiyi çok olumsuz yönde etkileyen bir durum. Kıskançlık bir de şöyle bir durum, böyle sevgiyle çok özdeşleştirildiği için yani seven insanın otomatik olarak kıskanılacağını filan zannediyor insanlar.
Zarar da veriyor galiba.
İlişkilerin en başında kıskanılmak iyi hissettiriyor. İlişkinin içerisinde sevgiymiş gibi hissettiriyor. Fakat iş evlilik içindeki ilişkiye döndüğünde bu hani oldukça rahatsız edici bir durum ve güven kaybına sebep olan bir durum. Yani düşünün ki partneriniz sizi sürekli kıskanıyor. Hani olur olmadık yerde her şekilde kıskanıyor ve siz artık o tamamen yapacağınız işe ya da işlevselliğini kaybeder bir pozisyona da gelebiliyor insanlar. Çünkü tek hedefi, tek amacı işte eşinin onu kıskanmamasını sağlamakta olabiliyor. Dolayısıyla hani bu durum oldukça yıpratıcı bir durum oluyor.
Evet, tabii bu aile danışmanlığında siz birçok konuya bakıyorsunuz ama bu konu herhalde en üstlerde mi yani? Son dönemlerde nasıl görüyorsunuz?
Evet, şöyle bir şey, aldatma ve kıskançlık aile danışmanlığına gelen, yani aile danışmanlığı hizmeti alan çiftlerin %60 sorunu.
Evet.
Yani bu hani sadece bana gelenlerde değil, yani ülke genelinde bir istatistik kurulduğunda %60'ı böyle bir şeyde işte aldatma ve kıskançlık ya da aldatma veya kıskançlık durumunu çözemedikleri için danışmandan hizmet almaya geliyor insanlar.
Oldukça. Evet. Evet. Peki efendim bu erkekler ve kadınlar kıskançlığı nasıl yaşıyorlar acaba?
Yani evet, burada ciddi farklılıklar var. Erkeklerin kıskanma duygularıyla kadınların kıskanma duyguları arasında pek çok fark var. Şöyle ki erkekler cinsel ilişki temalı kıskançlığı öne sürerken kadınlar daha duygusal ve bağ kurmayı önemseyen kıskançlık temalarına vurgu yapıyorlar. Tabii ki bunun karşılığı, yani böyle bir durum yaşandığında kıskançlıkla ya da aldatma da olabilir. Yani ben aslında çok aldatmayı kullanmıyorum ama insanlar Hani evlilik dışı ilişki falan diyoruz hani burada. Hani ama şunu da kastetmemiz gerekiyor. Herkes evli değil. Yani burada partner ilişkisi de söz konusu olabilir. O yüzden hani erkekler daha agresif, daha saldırgan, tepkileri de böyle oluyor. Yani bir erkek duygusal bağ kurduğu için partnerini suçlayamayabiliyor ama bir kadın duygusal bağ kurduğu için partnerini çok da rahat suçlayabiliyor. Yani hani bu şey vardır ya, künt, hani kadınların öne sürdüğü bir şey vardır. İşte bir gecelik bir ilişkiden bir şey olmaz canım, işte hani o duygusal bağ bile kurmamıştır. Sadece cinsel istek ve hani arzu ve şehvet üzerine kurulu bir ilişkidir. Hani bağ yoksa ondan kopabilir gibi. Bu tabii toplumun da böyle künt algılarından kaynaklanan bir durum. Yani toplum buna izin verdiği için, o kadının o toplumun içinde yetiştiği için bir anlamda sonrasında bu sorunsalı kabul etmiş oluyor açıkça. Kafadan kabul etmiş gibi bir şey oluyor. Ama her durumda ve her şartta ilişkiyi zedeleyen, olumsuz anlamda etkileyen bir durumdur.
Evet, gerçekten öyle. Peki efendim, burada aldatmanın nedenleri neler? Yani kişi neden bu duruma kendini koyuyor? Kadın veya erkek.
Erkek. Her iki taraf için de şu anda istatistikler bize gösteriyor ki hani çoğunluk böyle erkekler aldatıyor gibi bir izlenim olsa bile bu erkek ya da kadın ayrımı olmadan, yani Amerika'daki yapılan çalışmalar, tüm işte dünyada yapılan çalışmalar, meta analizlerinde gördüğümüz gibi bu aslında oranlar eşit.
Evet. Evet.
Ama bizim toplumumuzda görüngü, yani onu nasıl söyleyelim? Görüntülenme erkekler üzerinden yürüyor. Hani erkeklik vurgusunu baskıyla o toplumsal modelden öğrenen bir insanın o erkeklik vurgusu daha çok kadın, daha çok erkek olma duygusuyla eşleştiriliyor.
Evet.
Daha çok kadın varsa hayatlarında daha çok erkek olduklarını hisseden insanlar var hayatımızda. Toplumda bunu çok, tabii ki çok böyle güzel yumuşatıyor, güzel önlerine sürüyor. İşte erkekse yapar canım, işte elinin kiridir filan, hani bu tarz şeyler var.
Maalesef.
O yüzden de bunu çok hani böyle sanki bir hakkıymış gibi, hakkı olanı kullanıyormuş gibi, sanki o hak ona verilmiş de kullanmazsa atıl kalacakmış gibi hissediyor.
Gibi.
Bu da önemli. Neden aldatıyor? İkincisi çok önemli bir faktör. Bizim toplumda anne kutsaldır. Evlenip çocuk yapıp ondan sonrasında anneliğe geçiş yapan bir kadını annelik mertebesine yükseltiveriyor. O kutsiyetten kaynaklı kutsallaştırıyor, kutsuyor resmen.
Kutsallaştırıyor yani. Evet.
Çünkü annede bir ensest tabusu vardır. Çünkü anneyle birlikte olamazsınız. Anaçlık, o annelik tabii kadınların da içgüdüsel olarak yaşadıkları hormonlarıyla da desteklenen, Hani oksitosin dediğimiz hormonlarla desteklenen o çocukla bağı kurmayla ilintili, yeni doğum yapmış kadının hani tamamıyla hormonlarıyla desteklenen, daha çok şehvetten uzaklaştığı dönemlerde erkeklerdeki aldatma oranının yükseldiğini istatistiksel olarak görüyoruz. Şimdi bu ne demek? Bunu okuduğumuzda bu ne demek? Anneliğe geçen kadını artık anne kutsiyetinde gördüğü için sonrasında kendi ihtiyaçlarını, yani erkek olma ihtiyaçlarını da bu sefer üçüncü bir ilişkiden, üçüncü bir kişiden karşılamaya arayışına giriyor ve sonrasında aslında o üçüncü kişi aslında şu, baston bir ilişki o.
Arayışa mı giriyor hayat?
Buradaki ilişkiyi tutabilmek için o çatının altında baston, yani yedekleme bir ilişki aslında. İstatistikler şunu gösteriyor. O baston ilişkiyle duygusal bağ kurup 1,5 sene içerisinde o erkekle ya da kadın da olabilir bu, evlenirlerse hani o diğer ilişkiye tercih edilmiş oluyor. Ama 1,5 seneye geçen ilişkilerde görüyoruz ki hep baston olarak kalıyor. Yani eğer siz kendi eşinizden, işte anneliğe geçişinden ötürü artık kendisinden bir şehvet beklentiniz kalmayan o kadını anneleştirip kutsallaştırdığınızda siz artık onun çocuğu olarak görüyorsunuz kendinize. Çok enteresan bir şekilde.
Evet. Değil mi? Ama önemli bu anlattığınız.
Çok enteresan bir şekilde onun çocuğu gibi görüyorsunuz. Anne sizi affedici pozisyonda kalıyor. Çünkü siz yaramazlık yapıp gelmiş gibi oluyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Aldatmış olduğunuzda. Çünkü bir anne olan kadın var, bir de kadın olan kadın var. Şimdi ikisinin arasındaki duygusal yoğunluk şu. Biz kadınlar gerçekten anneliğe çok meyilliyiz. Eşlerimizin de annelik yapmaya çalışıyoruz ya da onları eleştirerek işte annelik yaparak hani doğru yola sevk etmeye ya da değiştirmeye çok uğraşıyorlar. Bu enteresan bir şey yani adam çok sosyaldi evlenmeden önce, çok hareketli bir adamdı, herkes tarafından seviliyordu. O senin çok ilgini çekiyordu ama sonrasında adamın o sosyalliğini kısıtlamaya gitmeye çalışıyorsun. Ona annelik ve işte kısıtlayıcı bir tavırla hani yaklaşmaya çalışıyorsun. De bir de çocuk oluyor. Sen o kutsiyeti zaten hani direkt alıyorsun filan. Aldatmanın ikinci önemli sebeplerinden bir tanesi bu. Üçüncüsü de patolojik kıskanç dediğimiz, hani kıskançlıkla onu bağlayacağız. Patolojik kıskanç dediğimiz insanlar, ya arkadaşım şimdi siz sürekli partnerinizi kıskanıyorsunuz ve ikna edilemiyorsunuz. Partnerinizin hiçbir şeyden haberi yok ve hiç öyle bir düşüncesi yokken bir anlamda kendini gerçekleştiren kehanet psikolojide dediğimiz, siz bunu aslında o kadar çok yani o kadar çok gündeme sokuyorsunuz ve ilişkinin temelini oturtuyorsunuz ki bir süre sonra gerçek oluyor.
Kendini gerçekleştiren kehanet dediğimiz durum bu. Yani o kadar çok bunu aslında yani enerjetik olarak çekiyorsunuz da diyebiliriz. İlişkinin ortasında olduğu için diyor ki hani bir süre sonra eskiden yapmıyorduk, suçlanıyorduk, bari yapalım da
Amacına ulaşsın gibi bakılıyor acaba.
gibi bakılabiliyor. Gerçekten böyle esnemeler olabiliyor. Yani aile içinde tabii ki bunun dinamiği, ailenin dinamiğini çok farklı etkiliyor bu durum. Yani bu durumdan etkilendiği için de çok kopan, biten, çok zor durumda kalan bir sürü aile biliyoruz.
Evet. Peki Ebru Hanım, bu nasıl o zaman kıskançlıkla başa çıkacak bu insanlar?
Bir kere öncelikle bunun doğal bir duygu olduğunu bilmeliyiz.
Kadınlar, erkekler.
İnsan zaten mülkiyetçi seviyor. Yani insan benimsemeden, benim diyemeden, mesela her şey hani mesela o çocuklarda bile var o mülkiyetçi tavır. Benim oyuncağım diyor çocuk mesela.
Tabii.
Benim arabam diyoruz, benim karım diyoruz, benim eşim diyoruz, benim kocam diyoruz. Şimdi o mülkiyetçiliği bir kere kabul etmek gerekiyor ama aşırı sahiplenmeci tutumdan bir tık geriye düşmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani hissi fark edip evet ben burada kıskandım.
Evet.
Kıskanmam için sebep var mıydı yok muydu orası hani tartışılabilir bir şey. Kıskandım ama bu süreci nasıl eşime mesela düşünebilirim, kıskanabilirim ama eşime yansıtmadan, ilişkimi yıpratmadan ben bu işi nasıl halledebilirim kendi içimde? Çünkü kıskançlık bireysel bir histir yani ve aidiyet hissiyle birlikte, o sahiplenmeyle birlikte kalkın yani böyle coşkulanan bir histir aslında.
Evet.
Yani benim dediğim insanı genelde kıskanır pozisyondayız. Çünkü o da insanların birazcık daha mülkiyetçi sevmeleriyle alakalı bir durum. O yüzden önce bir hissi fark etmek gerekiyor. Sonra bunu besleyen sebep ne? Onu bir fark etmek gerekiyor. Yani ben niye kıskandım? Şimdi burada ne vardı da kıskandım? Kıskanmamı gerektirecek bir durum var mıydı? Yani bilhassa kendini bilen bir insan ve eşini sevip değer veren bir insan öncelikle bunu bir ölçüp tartıp biçmesi gerekiyor. Ondan sonra köken ailenizden kaynaklı olup olmadığını bir test etmeniz gerekiyor. <laughs> Yani bu kıskançlık mesela sizin babanızın annenize gösterdiği kıskançlık paternini olduğu gibi eşinize yansıttığınızdan emin olup olmamanız gerekiyor. Yani emin misiniz değil misiniz? Gerçekten o köken ailenizden aldığınız paterni kullanıyor musunuz kendi evliliğinizde? %90 kullandığınızı göreceksiniz. Yani eğer sizin babanız eşinizi yani annenizi çok kıskanç bir tavırla hiçbir hayatını kısıtlayıcı bir kontrol mekanizmasıyla onun sevgisini gösteriyorsa siz de sevginin öyle bir şey olduğunu zannedip kendi paterninizi aksettiriyorsunuz eşinize.
Evet, çok önemli.
Ama eşiniz başka bir paternde büyümüş.
Ve o orada sıkıntı yaratıyor işte. Yani o paterni de görmek gerekiyor. Köken ailemizde, yani çok daha hani kök ailemizde neyi öğrendik, bu da çok önemli. Terapide bunu zaten üstünde basa basa hani sizin kökeninizde ne vardı, sizin köken ailenizde ne vardı? Hadi bakalım bir bunları konuşalım, işte kıskançlığın durumlarını anlamaya çalışalım gibi bir durum var tabii ki.
Peki aldatmanın nasıl önüne geçeceğiz?
Evet, öncelikle yetişkin modunda olmamız gerekiyor. Yani siz anne modunda değilse, anne modunda kalıyorsanız, sizin eşiniz otomatik olarak bir erkek çocuğu moduna geçiyorsa, siz baba modundaysanız, sizin eşiniz de o zaman küçük prenses kız çocuğu moduna geçiyorsa, tabii ki bu modlar değişecektir ama hani iç içe girme meselesini daha hani belki başka bir programda üstüne değiniriz ama yani burada çok öneri vermek, tabii öneriler kesinlikle kişiseldir ama genel, evet kişisel, çünkü parmak izi gibidir ilişkilerimiz.
Kişiden kişiye değişir bu arada tabii ki.
Her ilişkimiz bize özeldir ve dinamiği de çok farklıdır. O yüzden de zaten kişisel olarak hani bir danışmanlık hizmeti alıp o bireysel hani tamamen farklı o parmak izi gibi olan ilişkiyi bir hani dinamiklerini anlamak gerekir. Ama şöyle bir şey var. Eğer siz bir kadınsanız, kendinizi anne moduna alıp erkeğinizi de bir yaramaz erkek çocuğu moduna getiriyorsanız, çünkü bu ilişkide kesinlikle cinsellik background'dadır, yani arka plandadır. O yüzden hani bu durumu içselleştiremediyseniz, yani işte kadın olma, yetişkin olma dediğimiz mesele. Yani hem kadın olacaksınız, hem anne olacaksınız, hem yetişkin olacaksınız. Şimdi bu üçünü bir arada tutmak çok denge meselesi. Bu durum biraz insanları zorluyor olabilir. Bilhassa yeni doğum yapmış annelerde. Çünkü annelik çok baskın bir hormondur. Dolayısıyla eşle alakalı bu şehvet, yani evlilik nereden, işte evlilik neden oluşur diye sorduğumuzda işte sevgi, saygı, sadakat, sonrasında romantizm, seksüizm geliyor. Şimdi sevgi, saygı, sadakat eyvallah. Annelik, işte evin düzeni, durumu, her şeysi çok muhteşem, çok güzel gidiyor. Fakat şehvet ve romantizm dediğimiz şey merhamete kayıyor. Biraz erkeği merhamet bozuyor. Yani enteresan gelecek ama yani erkek, evet tabii ki mahrem, yani bu mahrem alanda mahremiyeti koruyarak o merhameti devam ettirebilmek hani önemli ama çok merhamet erkeği bozuyor. Bunu bir kere dikkate almak gerekiyor. Moddan moda geçtiğinizde hangi modda olduğunuzu fark etmek gerekiyor. Şimdi diyorlar ki mesela hocam işte kocamıza işte hasta olduğunda da bakmayalım mı? Şimdi enteresan durumlar olur. Hani bunu zaten hani biz zaten orada siz anneliğinizi zaten yapacaksınız ama yetişkin olarak bir kadın olmak durumundasınız. Çünkü şöyle bir şey var. Erkekler Toplumun da buna şeyiyle yapısal olarak baktığımızda erkek erkek olarak doğuyor, erkek olarak büyüyor ve erkek olarak kalıyor. Şimdi kız çocuğu doğduğu andan itibaren işte hemen bir bebek veriliyor eline. Hemen annelik işte bebeğini kucağında sallamaya başlıyor. İşte onu işte biberonla beslemeye başlıyor filan. Annelik içgüdüsü çok yoğun olduğu için yani kız çocuğu kız çocuğu olarak doğuyor. Kadın oluyor diyelim ki, sonra anne oluyor. Bakın evriliyoruz.
Aynen öyle.
O sebeple farklılıkları fark etmek çok önemli. İlişkiden beklentileriniz ne bir kere? Yani aile kurmaktan beklentileriniz ne anlamda? Yani bu gerçek dışı beklentilerle evlenen çiftler görüyoruz bu arada. Yani her şeyi birlikte yapacağız. Tamam, çok güzel. Her şeyi birlikte yapmak iç içe girmek demektir. İşgalcilik demektir. Sınır yok demektir. Bu ilişkiyi götürebilmeniz, sürdürebilmeniz çok zorlayacaktır uzun vadede. Çünkü aşkın ömrü 2,5 sene. Yani araştırmalara göre yani bunun 2,5 sene olmasının epigenetik bir sürü hikayesi var. Onu belki başka bir programda ele alırız ama 2,5 sene olmasının sebebi, yani 2-2,5 sene ortalama olmasının sebebi bir işte yani türün devamlılığı.
Evet.
Yani ana hedef türün devamlılığı. Yani tür devam edebilmesi için o kadının hamile kalıp 9 ay içerisinde doğurup, cinsel birliktelikten sonra 9 ay içerisinde doğurup ondan sonrasında 1-1,5 yaş, hani çocukların kendini kurtardıkları vakit derlersin, yani 1,5 yaş yürümeye başlar, işte artık anne baba demeye başlar, o sürecin bitmesine tekamül ediyor.
Evet, evet.
Bu da işte türün devamı için bilinç, kolektif bilinçaltı dediğimiz hikayenin varlığından söz etmekteyiz. Şimdi
Tabii. Buyurun efendim.
<laughs> toparlarsak bir kere yetişkin olmakta fayda var. Ve duygularımızı biz kendimiz ne duygusu hissettiğimizi fark etmemiz gerekiyor. Ya fark etmediğimiz duyguyu kontrol edemeyiz. O yüzden kendimizi iyi tanımamız gerekiyor. Partnerimizle ilişkimizde neyin zarar verip neyin ona zarar vermediğini ya da kendi kişisel sınırlarımıza neyin zarar verip neyin zarar vermediğini en baştan itibaren ortaya koymamız gerekiyor.
Evet.
Yani diyelim ki birisi patolojik kıskanç, diğeri de öyle bir ailede yaşamadı, normal bir durumu var. İlk zamanlar o patolojik kıskançlığı çok hoşuna gidip benimsemesi, biz şunu söylüyoruz, köken ailenizde eğer ilgisiz, sevgisiz ve hani bu şekilde değersizce yetiştirildiyseniz hani bu ilgi size çok iyi geliyor. Sizin yaranıza pansuman oluyor.
Evet.
Yani bakın ilk etapta ilişkilerin muhteşem başlayıp sonra kaotik bitmesinin sebeplerinden bir tanesi bu. Yani siz ilgiye, sevgiye aç büyük bir boşluk içerisinde büyüdüyseniz
Evet.
O ilgiyi dışarıdan tatmin etme gibi bir tasarrufunuz olacak ve öyle patolojik kıskanç bir insanı hayatınıza çekmiş olacaksınız. İlk zamanlar muhteşem oluyor. Siz havada uçuyorsunuz. Ama iş, evlilik, aile, düzen, denge bu homeostasiste kaldığında hikaye çok başka tarafa doğru evriliyor.
Belki de toz pembe dediğimiz o dönemi yaşıyor.
Yani o uçuruyor sizi bu ilişki. Ve onun devamlılığını da bekliyorsunuz. Yani orada da gerçek dışı bir beklenti var. O patolojik kıskanç insanla birlikte olduğunuzda sizin yaralarınız pansuman oldukça iyileştikçe o şeyi, o enerjiyi hep istiyor hale geliyorsunuz. Hep öyle olacak zannediyorsunuz. Bu da gerçek dışı beklentilere giriyor. Yani öncelikle kendimizi tanımak, köken ailemizdeki eksiklikleri bilmek. Yani kendi eksiklerimizi ve fazlalıklarımızı, yani kaynaklarımızı bilmek burada yetişkin olmak açısından önemli.
Evet, gerçekten çok keyifli bir sohbet. Peki efendim, size birçok gelenler vardır nihayetinde. Tabii bununla ilgili gerçekten çok enteresan dediğiniz bir hikayeniz var mı? İzleyicilerimize paylaşabileceğiniz kısaca. Çünkü şehir dışından falan çok gelenler var galiba.
Muhakkak ki, muhakkak ki yani şehir dışından elbette gelen insanlarımız var. Belki bir vaka anlatmaktan çok insanların zorlandıkları konuyu hani değinmek bence çok daha mantıklı. Çünkü tamamen dediğim gibi ilişkiler de parmak izi gibi. Kontrolcülük gerçekten sevgi değildir. Kontrol etme dürtüsü ama insanoğlunda vardır. Mesela şunu çok görüyoruz ilişkilerde. Sahiplenmeci o duygu tavırla erkek bunu çok böyle toplumsal olarak çünkü çok kabul edici bir durumu var. Sahiplenme kısıtlamaya gidiyor. Oraya gitmeyeceksin, bunu giymeyeceksin, bu renk oje sürmeyeceksin, saçını bu şekilde atmayacaksın, konuşurken böyle gülmeyeceksin, böyle göz süzmeyeceksin. Şimdi bakın şu anda ben bugün bu programa gelirken mavi giymeyi tercih ettim. Bu benim tamamen kişisel, bugün istediğim, ihtiyacım olan enerjiyi hani ifade etmeyle ilgili. Yani bu kendimi ifade etmeyle ilgili bir durumdur. Şimdi deseniz ki siz eşinize ya da partnerinize, sen hiçbir zaman beyaz giyemezsin. Yani hiçbir zaman beyaz giyememek, yani benim o günkü o ruhsal ihtiyacım, yani çünkü renk benim ruhsal ihtiyacımı fiksüre eden bir durumdur. Yani o tamamen bilinç dışı bir tercihle seçilen bir şeydir. Sen orada benim ben olmamı engelliyorsun işte.
Çok yani küçük, spesifik bir örnek bu. Şimdi bu sefer erkek tarafından baktığımızda da şimdi diyor ki beyaz giydiğinde işte iç çamaşırının görünme olasılığı var. İşte ne bileyim işte vücudunun daha fuzullarının görünme olasılığı var. Tabii ki eşini bu anlamda daha korumacı olarak bakan ve diğer rakiplerinin dikkatini çekmesini istemeyen erkek ne yapıyor? Kısıtlamaya çalışıyor. Çünkü neyi yapamıyor erkek? Dışarıdaki başka bir erkeğin düşüncesini kontrol etme gibi bir yetkisi yok.
Tabii.
Yani kesinlikle ve kesinlikle hiç kimsenin hiç kimseye düşünce olarak kontrol yetisi verdiğini görmüyoruz. Yani siz bir başkasının düşüncesini kontrol etme gibi bir yeteneğiniz olmadığına göre ne yapıyorsunuz? Elinizdeki malzemeyi kontrole başlıyorsunuz. Yani elinizdeki malzeme, elinizdeki insan kim? Eşiniz. Yok, sen giymeyeceksin ki ona öyle bir mehal vermeyeceksin. Sen yapmayacaksın ki o öyle düşünmeyecek. Yani bu paranoyaya doğru gidiyor.
Ya sıkıntıya doğru.
Her şey aşırılıktan geliyor. Biz burada dengeyi tutturmanın peşindeyiz. Kıskançlık çok insani bir duygudur ve bunu kontrol etmek önce o insani duygunun sende ne kadar var olduğunu hissetmekle alakalıdır. Bunu hissedersin, kontrol edersin. Ne kadarını dışarıya çıkaracağını, ne kadarını artık üzüntünü belli edeceğini, bu senin kendi inisiyatifine ve tasarrufuna kalmış bir şeydir.
Evet. Ebru Hanım, son bir mesaj alalım izleyicilerimize. Bu anlattıklarınızı, aa evet ben de yaşıyorum, ben de bu şekilde bir haldeyim. Ne önerirsiniz? Aile danışmanlarına mutlaka tabii ki danışmalılar diye düşünüyorum. Sizin de son bir mesajınıza yer verelim.
Yani şunu söylemek istiyorum. Eş ile, partner ile olan ilişkilerinizde üçüncü kişileri bulaştırmadan önce, yani arkadaş, akraba, anne, baba, çevredeki insanları karıştırın.
Evet.
Çok iyi niyetli olabiliyorlar çünkü bu insanlar gerçekten de iyi niyetliler. Ama profesyonel destek bilmedikleri için, almadıkları için ailenin çok daha durumunu ciddiye doğru götürebilen bir tavır da sergilenebiliyorlar. Ne zaman ki böyle bir kaotik durumdaysanız ve eşinizle ilgili dönüştürüp dönüştürüp kavga ettiğiniz durumlar var ise, sürekli aynı şeyden kavga çıkıp ve sorunları çözemeden o kavgayı hani artık yeter deyip bırakıp ya da olayı terk ediyorsanız, kesinlikle ve kesinlikle bir danışman hizmetini ailenizin bütçesine katmanız gerekiyor.
Evet. Oldukça önemli. Çok güzel bir sohbet oldu Ebru Hanım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
İnşallah önümüzdeki günlerde başka konularla yine izleyicilerimizin karşısına geleceğiz. Değerli izleyenler, Ebru Özer Özkul'la beraberdik. Aile danışmanı olan Ebru Hanım'la bugün kıskançlık, aldatma, evlilikteki ilişkiler bu konulara girdik. Kameraman arkadaşım Oytun Yıldız, ben Abdil Yaşaroğlu. Yeni programlarda görüşünceye dek hoşça kalın.